Kebap tadında kabak yemeği yapmak istemez misiniz? İç harcından salçalı sosuna kadar tüm ayrıntılarıyla anlatmaya çalıştım. Dilerseniz sağ üst köşeden videonun hızını artırabilirsiniz. Yıkayıp saplarını temizlediğimiz kabakları gövdeden ayırmadan ince dilimler halinde kesiyoruz. Kavraması kolay olduğu için küçük meyve bıçağı kullanmayı tercih ediyorum. Hazırlaması da oldukça keyifli bir yemek. Gördüğünüz gibi kabakların hepsini aynı şekilde dilimleyip hazırladım. dört kişi olduğumuz için dört tane kabak kullandım. Siz evinizdeki kişi sayısına göre malzemeleri artırıp azaltabilirsiniz. Dilimlerin gövdeden ayrılmamasına dikkat edelim. Eğer bu şekilde dilimleyemem diye düşünürseniz dolma yapar gibi içine oyup doldurabilirsiniz. Ya da yuvarlak dilimler halinde, bir köfte bir kabak olacak şekilde de yapabilirsiniz. Tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Bu aralıkları öyle lezzetli bir iç harcıyla dolduracağız ki kabak sevmeyenler bile bayıla bayıla yiyecek. Şimdi iç harcını hazırlama zamanı. Kesme tahtasına yarım kapya biberi alıp incecik kesip küp şeklinde doğruyoruz. Kabaklar küçük olduğu için yarım kapya biber işimizi görür. Olmasa da olur tabii ki.
yüz yirmi beş gram kadar kaşar peynirini de rendeliyoruz. Kaşar peyniri ve kapya biber hem köftelerin dağılmasını önlüyor hem de lezzetini katlıyor. Soğanı doğrudan karıştırma kabına rendelemeyi tercih ettim. Malum, soğan kokusu kesme tahtasına sinmesin diye, ayrıca suyunu da sıkmıyorum. Yani, ben genel olarak sebzelerin suyunu sıkmayı tercih etmiyorum. Kendi suyuyla bütünleşerek pişen yemekler daha lezzetli oluyor. İlave su katmıyorum, kendi suyuyla kısık ateşte pişiyor. Bir su bardağına yakın kıyma ekliyoruz. Üzerine de damak tadımıza uygun baharatları ilave ediyoruz. Ben çay kaşığıyla bir kaşık tuz, karabiber, kırmızı biber kattım. Özellikle et varsa kekik ve kimyon olmazsa olmaz benim için. Yoğurduğum iç harcını göz kararı dörde bölüyorum ki yetirebileyim. Dilimi çok olanlara fazla olan kısmı kullanırım diye düşünüyorum. Şimdi dilimlerin arasını doldurma vakti. O kadar keyifli ki, yemek yapmayı sevenler, eminim beni çok iyi anlıyorlar. Dibine doldurup sıkıştırıyorum ki artan harcı diğer taraflara doldurayım da tam yetsin. Gördüğünüz gibi harika bir görüntüsü var. İç harcına bir tutam dereotu ve bir diş sarımsak da katabilirsiniz. Ben üzerine sürülen salçalı sosta sarımsak kullandığım için iç harcına katmadım. Sarımsak sevenler iç harcına, salçalı sosa ve üzerine dökülecek yoğurdun içine birer diş sarımsak ezmesi katabilirler.
Diğer kabakları da aynı şekilde dolduruyoruz. Bu yöntemle patlıcan, patates gibi sebzeleri de doldurdum. İlerleyen zamanlarda tarifini sizlerle paylaşacağım. Videolarımı sevdiklerinizle paylaşarak sayfamın tanıtılmasına katkıda bulunursanız çok sevinirim. Diğer kabakları da aynı şekilde doldurduktan sonra salçalı sosunu hazırlama vakti geldi. Bir yemek kaşığı salçanın üzerine bir Türk kahvesi fincanı sıvı yağ katıyoruz. İçine bir diş sarımsak rendeliyoruz. Havanda da dövebilirsiniz. Sarımsak sevmeyenlerin, aman dibini sıyır, dediğini duyar gibiyim. Salçayı yumuşatmak için bir Türk kahvesi fincanı ılık su ekliyoruz. Güzelce karıştırıp krem haline gelmesini sağlıyoruz. Bir çay kaşığının ucuyla tuz ekleyip karıştırdıktan sonra kabak dilimlerinin üzerine kaşık yardımıyla sürüyoruz.
Pişerken sosun suyuyla sebzelerin suyu karışıyor. Bu lezzet armonisi kokusuyla da sizi mest edecek. Etrafa yayılan koku bile iştahınızı kabartacak, öyle söyleyeyim. Üzerine de yağlı kağıt seriyoruz ki içini çekerek pişsin ve üzeri yanmasın. Pişerken suyunu salıp, çektikten sonra biraz kızarması için yağlı kağıdı kaldırdım. Kebap tadında kabak yemeğimiz hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeden geçmeyin lütfen.